Denize yüz metre mesafede dört artı bir tam müstakil güzel bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Villamızın satış fiyatını videonun başında söyleyeyim. Villamızın satış fiyatı arkadaşlar on sekiz milyon T L. iki yüz kırk metrekare arsa üzerinde dört artı bir tam müstakil bir villa arkadaşlar. Tekrar ediyorum, en yakın denize de yüz metre mesafede, alt katta da yatak odası var. Villanın etrafını tanıttıktan sonra içeriye geçeceğim. Ondan sonra videomuzun e, bitirme işlemini yapacağız arkadaşlar. Villamız tam müstakil olduğundan dolayı etrafımız komple bahçe. Yaya girişimiz ve araç otopark girişimiz ayrı arkadaşlar. Yaya girişinden tanıtıma başladık. Şu an otopark alanına geldik. Otopark alanında şu şekilde bir alanımız var. Bunun üstünü çok rahatlıkla kapatabileceğiniz güzel bir alanımız mevcut. Aracınızı kışın ya da yazın gölgede güzelce muhafaza edebileceğiniz güzel bir alan burada yaratabilirsiniz arkadaşlar. Dış cephesinde villamızın e, bu taş detayları kullanılmış. Aynı zamanda da taş detaylarının olmadığı yerlerde de mineral sıvamız mevcut arkadaşlar. Yeşil alanımız gayet güzel. Aynı zamanda yeşil alanla yürüme yolu dediğimiz bu seramik kısmında da bu şekilde beyaz taşlarla ayrılmış güzel bir peyzaj alanı, güzel bir e, görsel bir alan burada yaratmışlar arkadaşlar. Bahçe duvarımızın üstünde bu şekilde demir korkuluklar kullanması villanın e, modern görünmesine çok daha yardımcı olmuş. Zaten denizi burada görebiliyorsunuzdur videoda. Biraz yaklaştırabilir misin sana zahmet? yüz metre arkadaşlar. Yani maksimum yüz metre. Buradan oraya gitmeniz için iki ya da üç dakikanızı alır. En fazla. Yani en fazla gideceğiniz mesafe bu. Ya bu denize yakın olduğu kadar ihtiyaç yerlerine de yakın. Yani market vesaire, kafeler, bunlara da çok yakın bir konumda tam müstakil bir villa arkadaşlar. Aynı zamanda havuzumuz da mevcut. Havuzun yanında da bu şekilde biraz önce gösterdiğim alanda da güzel bir dinlenme alanı yaratabileceğiniz güzel bir bölüm de mevcut. Yani oraya bir e, veranda ya da e, neydi o diğer şeyin adı ya? Neyse, veranda diyelim. Veranda ya da çardak kullanabileceğiniz güzel bir alanımız mevcut. Havuzumuz gayet büyük. Ortalama bir yirmi beş otuz metrekare büyüklüğünde güzel bir havuzumuz mevcut. İsterseniz deniz, isterseniz havuz tercih yapabileceğiniz çok güzel bir villadayız. Akbük Fevzi Paşa'dayız arkadaşlar. Şu an villanın yaya giriş kısmının bulunduğu bölüme tekrar geldik. Buradan da villamıza giriş yapacağız. Dediğim gibi villanın etrafında komple seramik ve yeşil alan kararında kullanılmış. Gel villanın içine giriş sağlayalım. Şunu alayım şuradan da. Gel böyle şurada, çünkü kapı arkasında vestiyeri tanıtacağım. Villamıza giriş yaptıktan sonra hemen sağ tarafımızda, sağ tarafımızda bizlere bu şekilde vestiyer dolabımız karşılıyor. Kapak sayıları gayet yerinde, kalitesini kapı açıp kapatırken anlıyorsunuz arkadaşlar. Gayet kaliteli bir malzeme kullanmış. Zemin katta bir adet tuvalet banyomuz mevcut. Ortak kullanım. Büyüklüğü, ferahlığı gayet güzel. Yani buranın böyle olduğuna bakmayın. Yani benim boyum bir yetmiş altı civarı. Yani şu an çok rahatlıkla girip çıkabiliyorum. Duş alanımız güzel. Oval bir duş alanı kullanılmış. Tahminimce burası yani doksan santim vardır, doksana doksan. Genişliği, ferahlığı güzel.
Duşu tavandan sarkıtmış. Bu da çok çok güzel olmuş. Yüksekliği de güzel. Yani uzun boylu insanların da rahatlıkla kullanabileceği güzel bir duş alanı burada var arkadaşlar. Hilton banyo dolabımız da gayet güzel ve modern duruyor. Zemin kattaki yatak odası tanıttıktan sonra açık mutfak salona geçeceğim. Zemin katta bulunan yatak odamız ortalama büyüklükte. Yani bir yatağın, gardırobun, işte e, şifonyen ya da komodinin sığabileceği güzel bir büyüklükte arkadaşlar. Buradaki sürme kapıdan da deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda havuzun bulunduğu cepheye geçebiliyoruz. Zeminde altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış. Antrasit renklerle kullanılan bir seramik arkadaşlar. Gayet modern ve şık durmuş. Duvar renkleriyle uyumu güzel. Klima tesisatlarımız hazır. Bu şekilde. Buraya girdiğinizde herhangi bir kırım döküm vesaire sizin zevkinizin dışında bir kırım döküm olmayacak arkadaşlar. Gel salon mutfağa geçelim. Oldukça büyük bir mutfağımız var. Salon alanımız da orada. Mutfaktan sonra salona geçiş sağlayacağım. Yani tezgah uzunluğumuz gayet büyük. Çimstone tezgah kullanılmış. Aynı zamanda bu mermer herhalde, bu çimstone değil. Mermer tezgah kullanılmış arkadaşlar. Renk olarak da antrasit kullanılmış. Kapak sayıları, dolap sayıları gayet güzel. Aynı zamanda ekstradan da burada bir rafımız mevcut. Süsleme olarak kullanabilirsiniz. Burada da yine bir kahve köşesi olarak kullanabileceğiniz güzel bir bölüm buraya koyulmuş. Aynı zamanda fırın ve mikrodalga alanımız burada. Dolap olarak da yine geniş dolap alanı kullanılmış. Onun da üstüne yine saklama olarak kullanması gayet güzel olmuş arkadaşlar. Mutfağımız gayet büyük. Kapak sayıları gayet güzel. Aynı zamanda da buradan villanın yaya giriş olan kısmına buradaki pencereden, pardon kapıdan rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Yani burada keyifli vakit geçirebileceğiniz, bahçe mobilyasını attıktan sonra işte kahvaltınızı vesaire yapabileceğiniz güzel bir alanımız burada mevcut. Saat şu an e, yani iki buçuk ve şu an hala daha burası gölge. Akşam üstüne doğru buraya güneş vuracak. Gayet güzel bir alan burada kullanabilirsiniz. Salon kısmına geldiğimiz zaman ışıklandırma olarak elmas spotlar kullanılmış ve aynı zamanda ortada burada çok son derece şık duran bir e, avizemiz mevcut arkadaşlar. Yine klima tesisatımız hazır. Buradaki sürme kapıdan da havuz alanına ve aynı zamanda e, buradaki veranda yapıp ya da çardak yapabileceğiniz dediğim güzel alana çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada güzel olan ne? Salon ve mutfağın ayrı iki köşede olmasından dolayı mutfağı da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Salonu da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Salon mutfağa karışmamış arkadaşlar. Güzel. Üst kata geçelim. Villamız dubleks bir yapı. İki katlı. Alt katta açık mutfak, salon. Aynı zamanda ortak kullanım tuvalet, banyo, bir adet de e, zemin katta bulunan yatak odamız mevcut. Villamızda atlamadan bunu da söyleyeyim. Alttan ısıtma mevcut arkadaşlar. Bu da yaz kış burada kalmak isteyenler için gayet yerinde bir özellik. Yani yaz kış oturuma uygun bir villa burası. Hemen çıktık. Benim sağ tarafımda ortak kullanım bir tuvalet banyomuz mevcut. Üst katta bulunan genişliği, büyüklüğü gayet güzel.
Yani şu an ben duş alanındayım. Yani ortalama burada bir iki metre civarı büyük bir duş alanımız mevcut. Yine duşlamayı yukarıdan aşağı sark-, sarkıtması gayet modern ve güzel durmuş. Oradaki e, giriş yaptığımız alandaki seramik tipiyle duş alanındaki seramik tipini birbirinden ayrı, ayrı yapması, banyo dolaplarıyla uyumlu olması gayet güzel olmuş. Penceremiz, bu hassas penceremiz yeterli büyüklükte, gayet güzel. Yani burada banyomuzun hava almasını gayet kolaylaştırıyor. Aynı zamanda da çamaşır makinesi bölümümüz burada. Burada da termosifon bölümümüz var arkadaşlar. Hemen sol taraftaki diğer odaya geçelim. Ön cepheli diğer odaya geçtik. Buranın manzarası çok güzel. Yani burası önümüz komple denizi rahatlıkla görüyor. Ön tarafta arsa vardı değil mi? Yani kapanma ihtimali var. Ama tabii bu inşaat süreci ne zaman olur, ne zaman biter, imar durumu nedir inanın bilmiyorum. Belediye sorulur, rahatlıkla öğrenilebilir. Buranın zemin tipi, üst katın zemin tipi arkadaşlar komple e, parke döşenmiş. Derzli parke gayet modern durmuş. Büyüklüğü gayet güzel. Işıklandırma olarak ters tavanda e, amber renkli bir ışığımız. Aynı zamanda burada da bu şekilde e, salonda bulunan güzel duran bir avizemiz mevcut. Yine dediğim gibi kamera tesisatımız hazır. Burada da havuz tarafına bakan, deniz tarafına bakan güzel bir balkonumuz, oldukça büyük bir balkonumuz mevcut. Yani gündüz bu şekilde güneş doğduğu zaman burası güneş görür. Şu an saat dediğim gibi iki buçuk ve şu an buradaki gölge alanını görebiliyorsunuz. Burada keyifli vakit geçirebileceğiniz güzel bir alanımız mevcut. Tekrar ediyorum, denize yüz metre mesafede arkadaşlar. Çok yakın. Yani istersen havuza gir, istersen denize gir. Gel buradan geçelim diğer odaya. Yan taraftaki odayla ortak kullanım bir balkon. Buradaki yatak odamızda yine zemin tipimiz. Ee, parke kullanılmış arkadaşlar. Derzi parke. Klima tesisatımız hazır ve burada boydan boya bir Fransız balkonumuz mevcut. Oldukça büyük. Havalandırma vesaire olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz bir alan. alan. Fransız balkon ama yani burada ortalama bir kırk santimlik güzel bir alanımız var. Sigara içiyorsanız, atıyorum balkon müsait değilse buraya çıkıp da içebilirsiniz. Keyifli bir ortam, keyifli bir havalandırma olarak kullanabileceğiniz güzel bir alanımız mevcut. Metrekare olarak da ortalama burası yirmi metrekare civarı arkadaşlar. Ebeveyn banyosuna giriş sağlıyorum şu anda. Yine zeminde altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış. Hilton banyo dolabımız burada. Gömme rezervuarımız Vitra marka. Kaliteli bir marka, bilen bilir. Yine banyo dolabıyla iç e, duş alanı iç renkleri birbirine yakın olmasından dolayı da birbirini tamamlamış. Yine duşlamamız burada. Hatta bu daha yukarıda herhalde diğerlerine göre. Bu biraz daha yukarıda duşlama alanı. Büyüklüğü, ferahlığı güzel. Bu hassas penceremiz yeterli büyüklükte. Yine burada bir niş alanımız var. Oldukça geniş. Yani oraya çok rahatlıkla işte ne bileyim şampuandır, liftir, duş jelidir rahatlıkla koyabileceğiniz güzel bir alanımız var.
Son odamıza geçiyoruz. Üçüncü odamız. Burada da yine ortalama bir on sekiz yirmi metrekare arası güzel bir yatak odamız mevcut. Büyüklüğü gayet güzel. Işıklandırma olarak yine bir avize ve ters tavanın içinde de amber rengimiz dönüyor arkadaşlar. Villanın bu otopark ve yaya girişinin bulunmuş olduğu arka cepheye hakim e, kuzey tarafına bakıyor. Kuzeybatı tarafına bakıyor. Büyüklüğü gayet güzel. Klima tesisatlarımız yine hazır. Yatak başlığını şu an kameranın beni çektiği yere koyduktan sonra işte hemen yan tarafına dört kapaklı beş kapaklı bir gardırobı rahatlıkla koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir adet balkonumuz mevcut. Arka cepheye bakan. Burası yani bu balkonu bu odaya tek başına kullanıyor. Genişliği, büyüklüğü gayet güzel. Dediğim gibi yaya girişimizin olduğu ve otoparkın olduğu alana bakıyor arkadaşlar. Villamızın satış fiyatı, tekrar ediyorum, on sekiz milyon T L. Bu fiyat üzerinden pazarlığı mevcut. Mantıklı takaslara açık. dört artı bir bir villa, tam müstakil, iki yüz kırk metrekare arsa payı var. En yakın denize girilebilir, en yakın denize yüz metre mesafede arkadaşlar. Alt katta yatak odası var, alttan ısıtmalı. Çok güzel bir villa. Pazarlığı mevcut dediğim gibi, beğendiğiniz takdirde bizleri arayıp firma sahibiyle, müteahhit firmayla rahatlıkla pazarlığını şeffaf şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi yeni video ve yeni tanıtımlar için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu villada e, olacağını düşündüğünüz güzel tavsiyeleriniz, güzel yorumlarınız var ise yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi günler arkadaşlar.